Evet, ben bir korkağım. Babamın bize emanet ettiği obanın birliğini, dirliğini korumak için korkak olmayı göze almış bir zavallıyım ben. Peki ya sen? Yetip gidecek canları düşünmeyen bir şeytansın.
Artık obanın iyice çivisi çıkmış. Beyoğulları birbirine girmişler. Eğer ben de Kayı Obası'nı sizin elinizden kurtarmazsam bu hayat bana zül olsun.
Vur abi. Beni devirene kadar vur. Eğer kim olduğunu hatırlatacaksa beni devirene kadar vur yumruğunu. Sana kim olduğunu, nereden geldiğini hatırlatacaksa, Süleyman Şah'ın oğlu olduğunu hatırlatacaksa canımı al abi. Hatırladın mı abi?